Karşılaşma sonrasında bugün Hes Kablo Kayserispor'un kalecisi, genç kalecisi, Türk futbolunun ilerideki umudu o Doğan'la birlikteyiz. Mükemmel oynadın Doğan. Neler söylüyorsun? 1-1 bitti, öne geçtiniz.
Ya tabii ki öne geçtik. Sonradan ilk yarı golsüz kapatsak da belki daha farklı bir skorla maç bitebilirdi. Trabzonspor'u da tebrik ederim. Çok iyi bir takım, çok iyi mücadele ettiler onlar da bizi de. Yani tabii ki buradan bir puanla ayrıldık. Mutluyuz. Bir puan ligde bizi ihtiyacımız olan bir puandı. İnşallah daha iyi yerlerde takımımızı ligde tutup inşallah bu seneyi böyle geçirmek istiyoruz.
Evet, peki ne diyorsun bundan sonrası için? Bir de tabii bugün hem Bakasetas hem Uğurcan hem de Abdullah Avcı seni tebrik etti.
Ya tabii ki maç sonunda böyle duygular olması, iki takım da birbirini tebrik etmesi güzel duygular. Yani inşallah ilerisi için de ligde kalmayı hedefliyoruz. Daha sonrası ne olur bilemeyiz ama mücadele etmemiz lazım ligde kalmamız için. Bu mücadeleyi de sahada tüm takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum, yansıtıyorlar. Hocamız da bize ayrı bir hava kattı. Ona da ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah ligde kalmayı hedefliyoruz.
İlk maçın Trabzon maçıydı sanırım. İlk yarıdaki. Bugün de Lung senin arkanda bekliyor. Lung gibi bir kaleci. Onunla çalışmak nasıl? Bu arada hocamız da geliyor.
Evet, tabii ki de Lung'dan çok şey öğrendim 2 yılda.
Ne diyorsun?
Ondan sonra bir sene
Hocam buyurun. Buyurun. Evet.
öncesinde de bizim Hakan abi bana çok yardımcı oldu. Ondan da çok teşekkür ediyorum burada. İnşallah kendimizi geliştirerek, ligde kalarak hedeflerimizi Kayserispor adına daha iyi yerlere gelmemiz lazım.
Hocam da formayı veriyor sana. <laughs>
Hocam da çok teşekkür ederim. Abi bu şansı bana tanıyor.
Evet. Sağ olun.
Arkamda duruyor. Hep destekçim oluyor. Maçtan önce, maçtan sonra. Her zaman destekçim oluyor. Kaleci hocası olsun, Hamza hocamız olsun, tüm ekip adına. Hepsi zaten birbirinden güzel insanlar. Hepsine buradan çok teşekkür ediyorum.
Türk futbolunun umudu Doğan. Biz de sana teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Yolun açık olsun.
Teşekkürler, sağ olun, kolay gelsin.
Sağ olsun.